Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Kaan. Bu güzel arkadaşlar efsane video karşısındayım. Evet arkadaşlar, şu anda videoya geçmeden önce videoyu lütfen beğenin ve kanalımıza da lütfen abone olun arkadaşlar. Hadi bakalım, videoyu beğenip kanala abone olsanız sizin de arkadaşlar isimlerinizi okuyacağım. Bertu Cengiz kardeşimiz gibi sizler de böyle çıkmak istiyorsunuz arkadaşlar. Ee, ve Emre arkadaşımızın gibi böyle isminizi yazılmasını istiyorsanız arkadaşlar e, videoyu beğeniyorsunuz ve kanalımıza abone olursunuz arkadaşlar. Hadi bakalım, beğeni video like'ı bekliyorum. Herkes şu anda videoyu beğensin ve kanala abone olsun arkadaşlar. Evet, video like atanların isimlerini okuma vakti. Evet, Troll Maske arkadaşlar, buradan selam gönderiyorum. Troll Maske, seni çok seviyoruz. Ee, sürekli videolara like atıyorsun ve yorumlarda da sürekli seni görüyoruz. O yüzden Troll Maske arkadaşlar buradan selam gönderiyorum. Ee, Emre kardeşimiz de bugünün şanslı ismi e, yazılan kişisi. Bertu da tablodaki olan kişisi. Troll Maske'ye de mesaj yolladığımıza göre videoya başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Ee, bugün arkadaşlar sandık modunu inceleyeceğiz. Şöyle arkadaşlar, sandık modunda her şey var arkadaşlar. Harbiden efsane mod. Evet arkadaşlar, şimdi bu modumuz biraz uzun sürebilir. Çünkü bir tane mod değil arkadaşlar. Ee, birkaç tane var arkadaşlar. Evet, tuhaf tuhaf sandıklarımız var. Mesela arkadaşlar buradan bir tane sandığımızı alıyoruz, tamam mı? Şöyle bu arkadaşlar değişik bir şey. Şunu mesela şöyle alalım bakalım. Ne diyor? Tahta sandığı bakır sandığa yükselt. Arkadaşlar mesela bu bakır oldu. Ee, bakır sandığı gümüş sandığa yükselt. Gümüş sandığa yükselttik. Demir, hop bir dakika. Bir de arkadaşlar bunun içi açılıyor. Ee, şöyle. Bir dakika. Bunu yaptık. Bunu yaptık. Ee, tamam arkadaşlar, böyle demir sandık böyle oluyor. Elmas sandık nasıl oluyormuş? Şöyle. Bir dakika. Nasıl? Ee, şöyle bir dakika. Elmas. Bunu bir dakika, elmas yazalım şöyle bir. Elmas sandığa yükselt. Abi bir dakika, elmas yazdım. Neden olmuyor lan? Ha. Bir dakika, ilk başta altını yapmamız lazımmış. Altın sandığa mı yükselteceğim? Yo. Ha evet, bunu altın sandığa yükselttim. Altın sandığı elması yükselttim. Elmas böyle arkadaşlar. Ve elmas sandığı obsidiyeni yükselttim. Obsidyen böyle. Ee, o dur, obsidyen yazalım şöyle bir. Obsidyen, obsidyen, obsidyen sandık burada da. Bir dakika. Ee, nerede lan? Vallahi arkadaşlar şu an bir dakika kafam karıştı. Neredeydi bu şey, e, yükseltme şeyleri? Evet buldum. Obsidyen sandığı da şöyle yükseltemiyor muyuz? Obsidyen sandığı sandığı evet bu yükselt. Kristale arkadaşlar, kristale yükseltemiyorum lan. Bir dakika, o zaman böyle arkadaşlar, sondaki de böyle olması lazım ama yapamadım. Ee, neyse bugün arkadaşlar sandık dediğim gibi e, şeylerine bakacağız, modlarına bakacağız. Efsane sandıklar var arkadaşlar, şöyle göstereyim. Tüm sandıkları hepsini göstereyim, gösteremediklerim de olabilir. Ee, arkadaşlar bu demir sandık, bu bronz sandık. Aslında bronz daha kötü, bronzdan başlamamız lazım. Bronz, demir, ee, Altın daha kötü. Sonra elmas. Ee, ondan sonra obsidyen. Ondan sonra kristalize ve toprak sandıkta ilk başta olması lazımdı. Şöyle, bu da toprak sandık. Evet, bunlar bu kadar mı arkadaşlar? Tabii ki de hayır. Bir sürü sandıklarımız var arkadaşlar. Bunlar ilk gösterdiğimiz sandıklardı. Güzel arkadaşlar, ben aralığında kristalizeyi bayağı beğendim. Toprak sandıkları varmış. Toprak sandık kullanma kılavuzu. Ya, yeni sandık olan toprak sandık doksan milyon için teşekkürler. Bu sandık yine topraklarınızı depolayabilirsiniz. Allah Allah. Bir dakika, bir toprak alalım mesela. Şöyle hop. Ha. Yani bilmiyorum ya. Toprak falan depolayabilirsiniz diyor. Değişik. Bayağı e, değişik olmuş. Obsidyen sandık falan arkadaşlar, bunlar büyük. E, büyük sandıklar. Bunlara bir aileyi sığdırırsınız yani e, diye düşünüyorum. Neyse, bunu arkadaşlar geçtik. Burası güzeldi. Ben buna on üzerinden sekiz veriyorum. Ee, ondan sonra arkadaşlar şöyle bir chest yazıyoruz, tamam mı? Chest yazıyoruz. İlk başta şu sandığa bir bakalım arkadaşlar. Bu içi görülen bir sandık. Mesela içine ne eşya koyarsınız arkadaşlar görülüyor. Şöyle birkaç tane kılıç alalım. Hop, şöyle kılıçları koyalım. Görüyorsunuz arkadaşlar, burada kılıçlar falan var. Böyle bir sandık arkadaşlar bu. Bunu tanıttık. Sonra e, burada arkadaşlar bayağı e, şey var. Bildiğiniz yılbaşı sandıkları gibi bir şey arkadaşlar. Bu yılbaşı kutusu hatta denebilir. İkili falan da olabiliyor. Şöyle hop. Ha bir dakika arkadaşlar, aklıma bir şey geldi. Şunu ikili yaparsak ne oluyor? Ha, ikili olmuyor. Bakın bununla dikkatinizi çekerim, ikili olmuyor. Bunların arkadaşlar tek kötü özelliği sesi yok arkadaşlar. Ama yılbaşı sandıkları bunlar da. Değişik sandıklar. Ee, bunları kırdığımız zaman mesela içindeki eşyalar bize direkt geliyor mu? Şöyle bakmak istiyorum. Ee, balta alalım ve kazma alalım arkadaşlar. Bakın mesela bu güzel bir şey, anladınız mı? Şöyle şunun içine bir şeyler koyalım. Ee, Game Mode sıfıra geçelim. Mesela kırdığımız zaman eşyalar bize geliyor mu? Bu önemli. Şöyle. Ha, kırdık. Yok, gelmiyor. Buna gelmiyor arkadaşlar. Şuna bir kıralım bakalım. Hop. Aa, buna da gelmiyor. O zaman şuna belki geliyordur. Buna da gelmiyor arkadaşlar. Ya bu kötü bir özellik ya. Vallahi bu kötü bir özellik arkadaşlar. Gelmemeleri falan çok kötü. Ee, başka direkt şeylere bakalım arkadaşlar. Chest yazalım tekrardan. Chest. Ee, evet şimdi burada iki tane daha sandık, hatta üç tane daha sandığımız var. Şimdi arkadaşlar buradan şifreli sandığa dikkat çekmek istiyorum. Arkadaşlar bu sandık bildiğiniz paralı. Parolalı. Ee, mesela bildiğiniz elmaslarınız falan var arkadaşlar. Şöyle şifre koymak istiyorsunuz. bir B bir bir beş altı yapıyoruz. bir bir beş altı yaptığımız zaman arkadaşlar bu açılıyor ve sadece arkadaşlar biz açamıyoruz. Hani rakipler falan da açabilir. Böyle güzel. Ee, diyelim ki arkadaşlar Bunun bir anahtar yapmak istiyorsunuz. Code Breaker yazıyoruz o zaman arkadaşlar. Şöyle. Bunu arkadaşlar mesela biz sağ tıkladığımızda direkt açılıyor. Görüyorsunuz. Burada açılabiliyor yani. Ee, direkt açmanın yöntemi de bu. Diğer türlü de bir beş altı yazıyoruz. Ya da sizlerse e, istediğiniz arkadaşlar şifreyi koyabilirsiniz dediğim gibi. Bu da böyleydi. Şimdi diğer sandığımıza geçiyoruz arkadaşlar. Diğer sandığımız değişik biraz. Ee, nasıl desem. Arkadaşlar bunda tuzak sandığı da denebiliyor. Bildiğiniz arkadaşlar mesela diyelim ki yere elmas attınız. Bu sandığı tabii ki de biz koyduğumuz için biz açabiliyoruz. Ee, biz arkadaşlar mesela bu elması içine çektim. Mesela şöyle uzağa biraz elmas attım. Çekiyor mu? Ee, yok. Biraz daha yakın olması lazım. Mesela o zaman şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Tabela. Ee, buraya, buraya bir elması at, bir elması at. on zümrüt kazan. on zümrüt kazan. Ee, mesela arkadaşlar buna inananlar olabilir. Mesela ben inanırdım. Bir tane zümrüt attık. Ve arkadaşlar bu sandığın sahibi açabiliyor sadece bu sandığı. Onun dışında kimse bu sandığa dokunamaz arkadaşlar. Kıramaz, dokunamaz, patlatamaz. İstedikleri kadar uğraşsınlar arkadaşlar, o sandığı açamazlar. Anca bu sandığı biz yaptığımız için biz açabiliyoruz. Böyle e, mesela diyelim ki bu, e, ben geldim buraya. Buraya bir elmas at, on zümrüt kazan. Tabii ki de haliyle atacağım ve ne oldu lan? Yok. Aa, açamıyorum. Mesela arkadaşlar tabii onlar da böyle olacak. Açamıyorum. Arkadaşlar açamıyoruz. Evet, böyle aynen bu şekilde e, tuzağı yemiş olacaklar. Başka e, bir de arkadaşlar bu var. Bu da eski çağlardan kalmış bir sandığa benziyor. Bunu da şöyle tanıtayım dedim arkadaşlar. Ee, güzel. Bunun için arkadaşlar bayağı şey koyulabilir. Tabii böyle e, sizler isterseniz gizli sandıklar da yapabilirsiniz. Mesela bakın arkadaşlar, bir tane daha sandığımız var. Bu aslında sandık mı desek, dolap mı desek bilmiyorum. Bu sandıkta arkadaşlar istediğiniz şey görüntüsü alabiliyor. Ee, mesela çimen mi yapmak istiyorsunuz? Aynen şöyle çimen yapabiliyorsunuz. Ve şöyle içini de açabiliyoruz. Görüyorsunuz. Mesela diyelim ki ne yapmak istiyoruz? Taş mı yapmak istiyoruz? Aynen böyle taş yapabiliyoruz. Sonra böyle taşlarını falan arasına koyarız. Şöyle. Kamufle olur ama belli oluyor arkadaşlar açıkçası. <clears throat> Başka ee, su yapamayız. Şöyle toprak. Mesela bakın buradan üstten belli olmuyor. Şuraya gelip e, elmaslarını falan varsayalım. Elmaslarımızı koyabiliriz yani. Açıkçası bu güzel biraz. E, diyelim ki şöyle bir şey yapabiliriz bakın. Şimdi aklıma geldi. Hop şöyle.
Şuraya da şöyle koyduk mu? Aynı evin duvarıymış gibi görünüyor ama sağ tıkladığımızda paralarımızı buraya koyabiliyoruz arkadaşlar. Mesela şunun içine elmas falan koyabiliyoruz değil mi? Aynen, bunun içine elmas falan sığdırabiliyoruz. Tabi bu taraftan görünüyor yani. Ee, bence gayet güzel oldu. Bu video arkadaşlar bayağı güzel oldu. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım, şu anda videoyu beğeniyorsunuz ve kanala abone oluyorsunuz. Tıkla tıkla. Hadi bakalım arkadaşlar, videoyu tıklayın, beğeni tıklayın. Size seviyorum. Ee, solda arkadaşlar şu anda kanalım çıktı arkadaşlar solda. Sağdan da arkadaşlar bir tane video çıktı. Onları izlemeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. <clears throat> İzleyerek efsane videoya gidebilirsiniz diyeyim arkadaşlar size. Hadi bakalım, sağdaki videoya lütfen tıklayın. Ee, ben de mutlu olayım. Ee, tıkla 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 tıkla. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.